Ya Rabbi, Allah razı olsun. Bir dakika. Şimdi muhterem arkadaşlarım, biz burada bir tepkiyi dile getirdik. Ancak bunun uzaması başka yanlışlıklara sebep olur. Biz Sivas'ta bundan 13-14 sene önce yaşanan hadiselerin gençler bilmezler, tekrar yaşanmasını arzu etmiyor. Sizlerden istirhamım şu. Bu heykelin kalkması konusunda ben bizzat ricada bulunacağım Vali Bey'den. Sizden de istirhamım yalnız. Sizden istirhamım. Bir dakika, bir dakika. Oturun bakın, oturun şöyle. Bir dakika. Şimdi benim sizden istirhamım, beni bir abi olarak görüyorsanız, beni belediye başkanınız olarak eğer sayıyorsanız, sizden bir istirhamım var şimdi. Lütfen artık bu tepki meydana geldikten sonra sükunet içinde dağılın. Bu iş uzarsa, bakın, bu iş uzarsa, bu iş uzarsa, yanlış, bir dakika, muhterem arkadaşım, bu iş uzarsa yanlışlıklar meydana gelir. Herkes üzülür. Onun için size ben bunun uzamamasını istirham etmemin sebebi şu. Bazen 5000 kişi yola bir dava için çıkar. 5 kişi onu galeyana getirerek saptırabilir. Ben bunu önceden yaşadım. 80 öncesi birçok mitingde bu yaşandı. Şimdi sizden rica ediyorum, oturun siz, oturun. Şimdi sizden rica ediyorum. Abiniz olarak rica ediyorum. Belediye başkanınız olarak rica ediyorum. Bana karşı en ufacık bir sevgi duyan, saygı duyan kardeşimden rica ediyorum. Lütfen sükunetle şuradan itibaren dağılalım. Tamam, ben onların hepsini ileteceğim. Tabii, tabii. Ben, tabii. Bunların hepsini ben ileteceğim. Bir dakika. Şimdi muhterem arkadaşlarım, bakın, Oldu benim. Anladın? Şimdi muhterem arkadaşlarım, ben sizden bir ricada bulundum. Tabii bana karşı boş ver diyenleri bilmem. Ama lütfen şu noktadan itibaren ben teşebbüste bulunacağım. Şu noktadan itibaren lütfen buradaki arkadaşlarım kimseyle bir çatışmanın içine girmez. Polisimizle, emniyetimizle, jandarmamızla bir çatışmanın içine girmeden sükunetle dağılsınlar. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlarımın dağılmasını istiyorum. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Tamam. Ben gerekli temasta bulunacağım. Tamam. Polisin elindeki arkadaşlar. Şimdi bir dakika, bir dakika. Ben ilgileneceğim. Tamam.
Yok yok, kimse yok, yok yok.